İki farklı meze tarifini paylaşıyorum. Tarafını seç ve yorumlara yaz. Elimizde güzel bir ıspanağımız var. Atom ıspanak ve poşe yumurtalı ıspanak. Ispanağımız var bolca. Soğanımız ve süzme yoğurdumuz var. Önce soğanlarımızı güzelce zeytinyağında biberle birlikte kavuruyoruz. Limon koyacağım. Evet, hafif bir aroma ve ekşilik vermesi için koyuyorum. Şimdi içine koyacağım ıspanakların hepsi yok olacak. Büyü gibi bir şey, evet biliyorum bunu. Şimdi özellikle tuz ve sadece karabiber kullanıyoruz. Güzelce kavurduktan sonra, kokusu geldikten sonra hazır. Şimdi üzerine güzelce bir süzme yoğurt, sarımsak tozu ve tuz. Yoğurdun kıvamı bu şekilde olsun. Normal yoğurt yakışmıyor bence. Bir tabağımıza ıspanağımız, sarımsaklı yoğurdumuz ve Antep'ten aldığım atom biberlerimle zeytinyağına kavurup caz diye üzerine koyuyoruz. Biliyorum birazcık ağız sulandırıyor. Şimdi de poşetli yumurta zamanı. Suyumuza sirkeyi koyduk. Kaşıkla böyle daire çizerek yumurtayı kırdık. Çünkü dağılmaması için bu şekilde bir teknik uyguluyoruz. Ve gördüğünüz gibi poşe yumurtamız üç dakika içerisinde hazır. Sizce hangisi? Şimdi tadına bakıyoruz. Ama şu artistik hareketi yapmadan da geçemiyorum. Gerçekten çok güzel bir kıvam. Bana göre acıyı daha çok sevdiğimi bildiğiniz için atomlu daha cazip geldi. Ama poşete yumurtalı olan da hem kahvaltılık hem de öğlen için çok sağlıklı ve lezzetli bir tarif. Afiyet olsun.